Var mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatality. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Abyssal Kaptan, yani yeni gelen nihai set açacağım. Bugün sekiz bin dört yüz U C ekledim. Ee, şimdi ben aslında üç tane parça çıkarıp M dördü alacağım. Şunu alacağım, göstereyim.
Yürü. Dışarı çıkacağım.
Burada.
Uyuyorum, uyandıktan kadar hemen çıkıyorum ya. Vallahi oturmak istemiyorum.
Buradaydı.
Ben
Heh. Şunu alacağım. Bu M dördü alacağım.
çıkıyorum ben yani uyandıktan sonra.
Bu yani. Bunu alacağım. Tamam, başlayalım o zaman.
Bülent'i arayacağım, bakayım ne yapacağız. Güler miyiz, be, güler miyiz?
Tamam, bunu kullanalım. İlk onluyu bastım. Tamam. Şu ikinci onluyu böyle aynı. Bastık. Çok kötü ya.
Bir şey olmaz, ben hallederim. Ben hallederim.
Bastım.
Sen otur ya, sen otur ya.
Tamam, molotof çıktı. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Tamam, bastım. Tamam, çok iyi bir tane çıktı arkadaşlar. Okey. Şimdi bir tane çıktı. otuz üç fonunu kullanalım. Bir şey çıktı mı? Arada bir nihai atsa güzel olacak. Çünkü lazım. Hadi ama bir nihai falan at ya. Böyle olmaz ki. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Bastım. Bastım. Hadi oğlum ya. Aga böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Ee, bastım. Bir tane daha parçası okey. Bir tane şöyle vuralım. Son bir tane daha şöyle vuralım. Tamam, çıktı. Tamam, ben istediğim şeyi aldım. Okey. üç bin U C'miz kaldı, tamam. Bir saniye lan. Şöyle yapalım. Şunu aldık. üç tane parçamız oldu.
Ben bunu alacağım. Bir bakayım ayrıyetten. üç x var. Güzel. Bir saniye arkadaşlar ya. Şey olsun biraz. Ama güzel. on iki olsun da şu. üç bine kadar atacağım. Ne çıkarsa artık. on iki olsun, bir dürbün alayım ya hadi. Oy adamsın lan. on iki yap reis. Reis on iki yapsana gülüm benim. Arkadaşlar yok, yüz elli yapamam. yüz elli yapamam. İki tane at işte reis ya. Oğlum iki tane parça atsana oğlum. Oğlum iki tane parça atsana oğlum. Oğlum bir tane niye atıyorsun? Tamam. Dur. Bir tane dürbün alalım. Dürbün. Arkadaşlar ilk olarak ben bir tane üç x alacağım. Bunu aldım. M dördümüzü de alalım. M dördümü de bastım. Ve hayırlı uğurlu olsun M dördümüz aldık arkadaşlar. Kuşan diyelim, okey. Tamam, çok iyi. Oy şekil olduk ha. Vallahi. Bakayım benim kaç malzeme falan filan. altı tane mi? Uy. İyi lan. altı tane malzeme. Bakayım bir. Şimdi kaç seviye yapabiliyorum? iki beş beş dokuz tane malzeme. Ebenin yani. Gelişmiş suret yapabiliyorum. Tamam. Bunu yükseltelim. iki seviye. Gelişmiş suret. Tamam. Çok iyi. Şimdi geldik X-Suite'e. Arkadaşlar. <coughs> Emekçilikten bir şeyler bekliyorum. Vermezsen de canın sağ olsun canım benim. Hadi bakayım. Bir tane açtım. Vermedi. Bastım gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Patladı. Ne vereceksin bakayım? Oy. Sen adamsın. Aga hiç sıkıntı yok. Destansımızı aldık. Arkadaşlar bu arada üç yüz U C bırakacağım.
Patladı. Tamam. <clears throat> M G ya da X-Suit lütfen. M G alırım belki. Oğlum sen adamsın. Bir tane daha attım. X attı reis. X at ya. altı yüze bir tane daha açayım.
Cuando se te moja la tarea.
Ananı avradına. X-Suit çıktı. X-Suit çıktı ya. X-Suit çıktı lan. X-Suit. <laughs> Uy. Oğlum heyecandan şu an konuşamıyorum. Saniye ben şu an X-Suite'i mi aldım? Bir uyandırabilir miyim beni şu an? X-Suit aldım mı ben şu an? Uyansana oğlum, X-Suit aldım mı ben? Arkadaşlar şu an kendimde değilim, kusura bakmayın. Lan! X-Suite'i mi aldım ben şu an? Bir saniye, nasıl fırlanıyor? Kalpten gideceğim. Kalpten gideceğim. Şu an kalpten gideceğim. üç yüze kadar biraz daha vuralım. <clears throat> Yukarıdan görüyorum ne? <clears throat> Lan sesim bozuldu heyecandan. Yukarıdan görüyorum arkadaşlar ne çıktığını. Yani jeton mu çıktığını görüyorum. Ne verdim? Ya. Bari M G'yi verdi, rahatlayak ya. Reis seni var ya. Agam ver. Tamam. Hasbinallah. Ne çıktı? Adamsın. Sen adamsın. Aha tamam, bunu da aldık. Okey. Şimdi altmış uca bassam kaç oluyor? Tamam, şey yaptım da. Tamam. Şimdi. Boya yok değil mi burada? Aynen. Dur o zaman. Şu ikisi bir <clears throat> yapalım, yükseltelim.
Nasıl yani, yükseltebiliyor muyum? yüz seksen kullansam kaç oluyor? Has. M G'yi alamıyorum. Bir saniye. Bir saniye. <clears throat> Aga ben bu oyunu bozarım. Ben bu oyunu bozarım. Şunu bir giy. Üf. <coughs> Bu. Bu da bayağı iyi oğlum ya. Bir saniye. Ben nereye giriyorum? Aga ben nereye giriyorum? Dur kafam karıştı şu an. Ben ne yapacaktım? Ee, dükkana gir. Tamam. Buradan bir yerden şey alınıyor mu? E benimki ben buna niye vereyim? Bu ne? Yok oğlum. Ödülleri al. Tamam, var mı? Bir şey yok. Gümüş parçacık. Yok gümüş parçacık. Hazineler. Aga. Şu üç yüz U C'yi bırakmak zorundayım. Tamam ya, sıkıntı yok bence. İki malzemem daha olsa herhalde M dördü geliştirebiliyorum diye düşünüyorum. Evet. Başka nereden alınıyor ki reis ya? İlk seviye mi yapayım, M G'yi mi alayım? Düşünüyorum işte reis. Ben bence M G'yi kullanmam. Kaç tane lazım? otuz tane lazım değil mi? seksen istiyorsun aga ya. Bence alayım. Bence alayım yapayım ya. Alayım yapayım mı? Aynen. İki seviye. M G alamazsam çok kötü olur ama ya. Aga. Ödülden başka ne alınıyor? yirmi tane alsam. <clears throat> Tamam, yirmi beş tane alalım. Bak M G'yi mi çekelim, bunu mu çekelim? Agam. Ben bunu alayım. Alayım mı lan? Alayım mı acaba? Bunda özel duruşu oluyor ama. Arkadaşlar ben bir karar vereyim geleyim ya. Olmayacak böyle. Arkadaşlar ben karar verdim, bunu alıyorum ya. <clears throat> Basıyorum. Basıyorum, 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 basıyorum. Hoppa, hoppa, hoppa. Tamam. Okey ya. Kaç tane şey kaldı geriye? Şundan. Beş tane mi kaldı? Aga beş taneyi ben nereden bulayım? Düşünelim. Beş tane. Agam beş tane ben nasıl alayım ya? Beş tane almam için <clears throat> yok. Dükkandan. Desek. Yok aga. Tamam, ben bunu beş tane de alınca shorts paylaşırım iki seviye yaptım diye. Bakayım bir klandan falan filan. Arkadaşlar bilen varsa nereden alındığını yorumlara yazabilir mi ya? Sadece beş tane lazım yani. Yani seti kaybetmek istemedim. O yüzden yani. Bakayım beş tane alındı mı? Dur şunu da alalım. beş tane. Yok aga ya. Tamam arkadaşlar, son hali böyle. Bunu da aldık. Bunu da aldık. <coughs> Başka ne aldık? Abi süreli. Bunu da aga bu ne? Tamam. Otomatik bunu alalım. Emoji mi çıktı oğlum bize? Ha, okey.
Aynen bunlar geldi. Ben bunları kullanmam ki aga. Tamam iyi ama. Çanta mı çıktı? Süsleme. Tak bunu. Bomba. Bomba çıktı mı ama? Çıktıysa hangisi çıktı? Aga bomba hangisi çıktı? Ben malım da biraz, pardon. Ha, molotof çıkmış da. Kullanmam ya. İyi böyle. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bile ağlıyor.
İyi günler. Sizi seviyorum.
Kokun artık yok buralarda, duyabilmemin bir yolu var da. Korkuyorum çok, bitiriyorum aklımı, derdim çok büyük anla. Kalbim her tek dediği anda heyecan basıyor umudumla. Gelemiyorum sana, ne yapayım bana bir anlatın ama çaresi yok da.